Etiler'de ben Alev. Sosyete katıldım. Ben Alev. Kız ne kadar genç güzel gösterdim ben. Oo süper. Kız beni şimdi kadar yazma takıyor bile daha güzel bence. Değil mi aşklarım? Açık daha yakışıyor. Sence kapanayım mı açık mı? Karar verin. Allah aşkına kızlar bak Allah ismini verdim. Doğru söyleyin kızlar bana. Doğru söyleyin. <laughs> Bana doğru söyle. Açık mı kapalı mı? Ama bana doğru söyleyeceksin aşklarım. Göz kırpmayı da bilmiyorum ha. Bilsem bir. Açık. Açık mı kapalı mı karar verin. Bak doğru söyle. Eğer sizi dinlese yaparım. Çok en çok diyenler açık. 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 Oo tamam. Oley açık açık. Ama çok değil, çok değil ki ben açılayım. Az yersen açılmam. Çok değil. Kapalı demeyin aşklar. Kapalı deme açık değil. Açık. Siz söyleyin ki ona göre açık. Açık mı kapalı mı? Ay açık tamam. Bundan sonra açılıyorum. Bundan sonra ben Etiler'den alev sosyete karıştım. Tamam. Birkaç tane de saç renkleri alacağım. Değişik değişik takacağım başkalarım. Size güzel görünmek için. Saçlarımı boya yapmaya gerek yok. Kapalı değil mi? Açık değil. Ay, açık, açık olacağım. Açık daha güzel. <laughs> Şu halime bak Allah'ım gülüyorum ya. Ben Rus kadınlara benzedim. Bence de bana çok yakıştı açık. Evet açılmam lazım bence. Bence de daha açılayım ya. Bu ne ya? Uf, kapalı kapalı bu ne ya? Üf. Şimdi kalkıp gideceğim ben lazım beni. Ay aşklarım. Ay ay. Böyle gireyim aşklarım. Her şey elbise. Utanıyorum ya. Aşklarım ya utanıyorum. Valla bu ne benim halim? Bu ne? Hele bak şu halime bak aşklarım ya. Bu ne? Aşklarım. Kız şimdi böyle yayına mı çıkacak? Adam beni kovacak mı bile yayına çıkacak? Bu kimdir? Rus bir kadın gelmiş buraya. Bence güzel oldu. Ah aşklarım ah bu. Kız ben aynı yabancı kadınlara benzedim. Evet aynı yabancı kadınlara benzedim değil mi? Kız bana çok yakıştı bence. Bundan sonra kendime değişik değişik saç alacağım takacağım. Bakın hangisi renk yakışıyor bana. Vallahi bundan sonra değişik değişik saç renkleri alacağım. Kız hangi renkleri alayım biraz daha? Değişik bir şeyler alayım takayım. Evet. Değişik değişik saç alıp takacağım. Hiç boya yapmaya gerek yok. Bence değişik değişik alayım takayım daha güzel. Değil mi aşkolarım?
Bence de güzel bir kadını baksana. Bu benim saçım rengi değil kızlar. Kekül aldım kekül. Bir değişik olsun diye. Saçım güzel olsun diye. Daha da saçım vardı ama ben böyle renk aldım. Bu renk çok yakıştı bana ya. Ben bu rengi boyatacağım saçımı. Kızlar şimdi bu saçın rengi çok güzel. Ben çok beğendim. Bunun renkte saçımı boya yapacağım. Güzel mi? Ben çok beğendim. Bana çok yakıştı. Bakın beğenin ona göre yapacağım. O yüzden test yapıyorum şu anda. Nasıl? Kısa mı yakışıyor? Bak size test yapıyorum. Bak ciddi olun ha. Şimdi ben saçımı kısa keseceğim. Kısa olsun. Bu rengi yapacağım. Olur mu? Uzun mu kısa mı? Kekül tamam he of. Olmaz. Kısa mı uzun mu? Şimdi saçımı bu renge boyatacağım. Güzel mi bu renk? Onu söyleyin. Bak şimdi bu renk bana yakışıyor. Bile kısa yakışıyor. Öyle yapacağım saçımı. Bir de saçımı kısa yapacağım. Bence kısa daha beni genç güzel gösteriyor. Uzun. Kısa. Vallahi hem çok uzun dediler. Kısa. Kısa. Güzel. Tamam uzun olsun. Karar verdim uzun. Çok uzun söylediler. Bir de peki rengi bu mu siyah mı? Ama doğru söyleyin. Ki. Kısa. Bu renk güzel mi? Siyah. Siyah mı bu renk mi kıza boy yapıyor? Bence de kahve değil mi? Ben bu rengi karar verdim. Tamam. Aşağı rengi bu olacak. Tamam uzun rengi bu olacak. Tamam. Tamam aşklar. Sizi dinledim aşklarım. Kelebeklerim neredeler? Bilmiyorum kimdi. Hoca değildir o. Hoca şu anda Özlem'le birlikte maalesef geziyor. Beyefendi geziyor hocayla. Evet. Gelsin vallahi hiç umurumda değil. Nereye gidiyorsa gitsin hiç umurumda değil. Değil mi aşkım? Bana ne? Nereye gidiyorsa gitsin hiç umurumda değil. Evet. Ne oldu? Bir dakika durun. Bir durun kızarayım ben. Ben böyleyim kıza. Ben hiç karakterimi saklama. Benim huyum böyle karakterim. Ben hiçbir şey saklamam sizden. Ben hiçbir şey sizden saklamıyorum. Ne girsen onu söyleyeyim. Aşklarım. Aşklarım. Pınar. Kız geldi arabayı gönderdin mi sen?
Emir geldi mi?
Yok bekliyorum daha gelmedi.
Tamam yolda yolda.
Tamam.
Ara onu aşkım neredesin istiyorsan. Yolda yani bir 10 dakikaya falan orada olur.
Tamam aşkım.
Tamam aşkım öptüm.
<laughs> Baksana aşklar. Şimdi Efe koyacağım tamam gülmeyin. Kız bu ne?
Böyle efekt koyacağım dur. Aşkım ben öyle oldum. Aşkım efekt var şu anda yüzümde. Efekt var. Bana yaşlı diyersiniz. <laughs> Göstereceğim ben size. Ay Allah'ım ya. Estetik yapsam böyle olsam kızlar. Sence nasıl böyle estetik yapsam? Olur mu aşklarım? Gülme, estetik koydum. Aşklar estetik yapsam böyle olur mu? Kız nasıl oldu? Yüzüm niye öyle oluyor? Aşklar bu ne? Hepinizi çok seviyorum ki varsın. Değişik değişik saç modelleri sizin karşınızda olacağım bundan sonra. Öpüyorum sizi. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Baş ağrısında ölüyorum kızlar. <gasps> Ay Allah'ım ya Rabbi ya. İlaç yedim kızlar. İlaç yedim. İlaç yedim aşklarım. Yedim inşallah geçer. Yayını kapatayım ne yapayım ben öldüm ya. Baş ağrısında ölüyorum. Başım neyle ağrıyor. Yemin baş ağrısında ölüyorum kızlar. Biraz masaj yapıyorum. Bu insanlar kafayı beline bozmuş ya kız, bu ne olacak bunun hali? Buna kız ben ne yapmışım size? Uy. Kız ben ne yapmışım size? Ben size ne yapmışım? Bu kadar bana şeyle yapıyorsunuz. Ben ne yapmışım ki size? Ben ne yapmışım ki size? Ben ne zararım size var? Bilmiyorum ki kızlar neler yazıyorlar burada neler. Her şey yazıyor ben anlamadım. Bu insanlar kafayı yemiş ya ben la. Kızlar sence neden böyle yorumlar yazıyorlar onlar? Sence? Siz söylesenize. Bu nedir? Bir dakika dur, hoca nerede? Hoca, valla hoca istek attım gelmiyor kızlar. Dur biraz müzik açayım dur. Ay ölüyorum. Müzik açayım belki biraz kendime gelirim kızlar.